Karadoğan Bey'le birlikteyiz. Sadık Bey, Ankaragücü Fenerbahçe maçı ile ilgili bir anınız var. Anlatabilir misiniz?
Bir gün e, ben esas mesleğim Ankaragüçlüydü ben. Çok koyu Ankaragüçlüydüm. E, spor toto, şey, toto oynuyordum. on ikide on ikim var. Ankaragücü dışarıda da alıyor, içeride de alıyor, tamam mı? Ben çektim bankoyu. E, bankoyu çektim. Ondan sonra burada Eskişehir'e bir sıfır yenildi. Bizim toto yattı, on ikide kaldı. O zaman parasından geçmiş gün işledik. E, bir cüzi para verdiler işte, ancak çiğ parası. Ondan sonra dedim ki lan Ankaragücü bir daha sen tutsam iki olsun. Aynı forma olduğundan dolayı doğru Fenerbahçe İstanbul'a gittim. Bu. Ankara'yı bıraktım, İstanbul'a gittim. Onu tuttum. Burada Ankaragücü Fenerbahçe maçı var. Geldim bu maça girdim. O zaman da tel örgüler vardı. Böyle şey, şey yoktu. Dikenli teller. Ben de yanlıştan gitmişim Ankaragücü'nün e, seyircinin içine girmişim. Kendim sanki avukat şey hakem misin mübarek e, bilmeden işte hakem bir şey yaptı. La hakem kaç para aldı satıldın mı diye ben tarzat yapınca lan vurun dediler bana, tamam mı? Lan arkadaş bana bir girişler ve oradan nasıl o tillerin arasından geçtiysem ne gömlek kaldı, ne pantol kaldı, ne ayakkabı kaldı. Ya, cayır cayır derimi bir çürüyecekti tikenler. Ondan sonra öbür tarafa geçtim. Galiba kurtuldum yani dayaktan.
Kim dövdü? Ankara Güçlüler mi?
Ankaragücü de diyordu beni.
Niye dövdü? Sen Fenerbahçe yerine mi gireceğim demiştin. Onu.
Ya ben yanlıştayım, e, Fenerbahçe tutuyorum. Ankara Gücü'nden vazgeçtim. Fenerbahçeli oldum. Ben de gitmişim, forma aynı ya.
Hı hı.
Oraya oturdum. Kale arkasına. O da Ankaragücü sahasıymış. Ne bileyim ben onun o Ankaragücü olduğunu. Ya ben de işte hakem öyle bir şey yaptı. Sanki biliyormuşuz gibi ya topçu musun veya hakem misin mübarek. İşte hakem düdük çaldı. La satıldın hakem kaç para aldın diye bağırınca vurun dediler abi. Abi girişler Allah'ım oradan nasıl kaçtıysam dikenlerin arasından vurun Allah'ıma, tamam ama ne gömlek kaldı, ne kazak kaldı, ne...
Ondan sonra maçları bıraktın mı?
He?
Bıraktın ondan sonra maça gitmeyi.
Bu yemin ettim galiba, daha maça girelim böyle. Ondan sonra da o oldu.